Ali Hocam, acilden verdiler. Ziyanur Hoca'nın eşyalarının arasından düşmüş.
Üzüldü mü acaba ya? Aman.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Şansımızın içine tüküreyim.
Yeter! Aynı şeyleri daha kaç kere söyleyeceksin?
Ya baba, yatırım, hisse, hastane hepsi avucumuzda olacaktı. Bu hastaneyi şu duruma getirebilmek için ne kadar uğraştık.
Sus artık! Adam canının derdinde, sen hastane derdindesin. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Bırak doktoru, insan olarak söyleyecek laf bulamıyorum sana.
Hıncını yanlış yerden çıkarıyorsun.
Ziyanur rakibim de olsa 40 yıllık arkadaşım benim. Bu şekilde hiçbir şey çözülemez.
Çok yakında çözmene gerek kalmayacak. O Serdar denen herif Yaşar da konuşursa hepimizin hayatı kayacak. Beni değil, asıl onu sustur sen.